Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Size bugün EVE Online'daki silahların farklarından bahsedeceğim. Çalışma mantıklarına çok vesaire girmeyeceğim. Az önce girmeyi denedim aslında. Ve video çok fazla uzuyor ve kafanızı da karıştırabiliyor. Onun yerine silahlar nasıl çalışıyor? Mesela bu füzedir, işte tarettir. Bunları neye göre seçmeniz lazım? Hangisi genelde nerede tercih ediliyor? Bundan bahsedeceğim. Zaten siz de çalışma mantığını anladığınız zaman bunu kafanızda oturtacaksınızdır. Şimdi ilk başta füzeler ve taretlerin arasındaki fark. Arkadaşlar, füzelerle taretlerin arasındaki en büyük fark şu. Füzeler siz bir rakibe kilitlenip attığınız zaman rakip menzilin içerisindeyse %100 güdümlü bir şekilde gider çarpar. Ancak taretler rakibe ıska atabilirsiniz. Rakip işte merminizin yolundan çıktıysa yine mermiye çarpmayabilir. Rakibi çizebilir merminiz. Yani tam olarak rakibe oturmazsa mermi tam hasarı vermezsiniz. Ya da ıskalarsa hiç hasar vermezsiniz. Ancak füzelerde böyle bir durum yok. Rakibe çarptığı sürece hasar verirler. Şimdi bu durum ama şu demek değil. Kardeşim ben o zaman her yerde füze kullanayım. Normal taretler şu Gauss gun'lardır, işte lazerdir. Bunlar hiçbir işe yaramıyordur demek değil. Bu arada lazerler de taret sayılıyor. Minmatar'ın Gatling gun silahları var. Onlar da taret sayılıyor. Füzelerin de şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela diyelim ki Heavy Assault Missile kullanıyorsun. Bu füzelerin patlama yarıçapı dediğimiz bir şey var. Şöyle mermilerden birisine gireyim. Bakın, Inferno Heavy Assault Missile. Bu 125 mm'lik bir patlama yarıçapına sahip. Şimdi siz büyük bir gemiye sıkıyorsanız, savaş gemisidir, kruvazördür, herhangi bir sorun neredeyse yaşamazsınız. Ama küçük bir gemiye sıkıyorsanız, şöyle göstereyim hemen. Mesela bir frigate açalım burada. Condor frigate'i. Diyelim ki PvP'desiniz. Bu adam sizi yakaladı PvP'de. Bu geminin boyutu 33 metreymiş. Bu arada buradaki şey boyut değil kardeşim diye atlamayın sakın. Hani basit olsun diye boyut diye söylüyorum ben. Buradaki boyut 33 metre. Sizin füzeniz kaçtı patlama yarıçapı? 125 metre. Patlama yarıçapı 125 metre olan füze arkadaşlar bu Condor'a çarpıyor. Patlayabileceği alan 33 metre olduğu için orası patlıyor. Geri kalan patlama boşa gidiyor. Yani füze 100 vuracaksa buna geldiği zaman 25 vuruyor. Hasarının çok büyük potansiyelini kaybetmiş oluyorsun. O yüzden sizin bu füze kullanan gemilerde neyle savaşacağınızı bilip ona göre füzeleri getirmeniz lazım. Büyük gemilere karşı savaşacaksanız genelde böyle büyük Heavy Assault Missile'dır, işte atıyorum Cruise Missile'dır. O tür torpidoları getiriyorsunuz. Siz büyük gemileri torpidolarla, pardon roket diyeyim çünkü torpido farklı bir silah. Roketlerle yok ediyorsunuz. Küçük gemileri işte dronlarla vesaire yok ediyorsunuz. Ancak yanlış yere yanlış füzeyle giderseniz o zaman ya hasarınız çok az kalır. Küçük füzelerle gitmişsinizdir, büyük gemilerle savaşırsınız. Ya da büyük gemilerle küçük gemilere pardon büyük füzelerle küçük gemilere karşı savaşırsınız. Bu sefer savaş bitmez. Çünkü hasar çıkaramaz. Yani füzelerin sorunu neye karşı savaşmanız gerektiğini biliyor olmanız gerekiyor. Ve PvP'de uygun değil. Çünkü PvP'de siz beklemediğiniz bir düşmanla karşılaşırsanız o zaman hasar çıkarmanız çok zor olabilir. Bir de bu silahlar arkadaşlar, füzeler her zaman tek tip hasar verebilirler. Yani siz mesela işte Inferno füze kullanıyorsunuzdur ama rakibin termal direnci çok yüksekse bu sefer yapabileceğiniz bir şey yok. O yüzden füzelerin çalışma mantığı bu şekildeydi. Ve genel olarak PvE'de kullanılır arkadaşlar bu yüzden. Çünkü neye karşı vurmanız gerektiğini biliyorsunuz. Şimdi silahlara gelirsek, silahlarda dediğimiz gibi rakibi ıskalama ihtimaliniz var. O yüzden silahları kullanıyorken yapmanız gereken şey ya işte rakibi uzaktan sıkmak ki o ıskalama şansınız düşsün, yani keskin nişancı gibi vurun adamı. Ya da rakibi yavaşlatmak, işte kendi isabet kabiliyetinizi arttıran modüller kullanmak. Bu silahlar arkadaşlar vurduğu zaman füzelere göre çok daha sert vururlar. O yüzden PvP'de bunlar tercih edilir. Yani rakibi mesela yerine çakarsınız, çok fazla yavaşlatırsınız. Ondan sonrasında işte lazerdir kullanıyorsanız lazer, işte blaster silahlar var, burada seçmemişim ama şuraya hemen göstereyim size. Bakın mesela şu Mega Neutron Blaster falan. Bu blasterları kullanırsınız. Devasa hasar çıkartırlar. Kısa menzildirler. Ancak rakibi yerine çaktığınız için hani herhangi bir sorunuz olmaz zaten. Ancak PvE'de moblara karşı kullanamazsınız. Çünkü menziliniz kısadır. Ya da işte şu Prototype Gauss Gun'ları yine moblara karşı kullanamayabilirsiniz. Çünkü düşman çok fazla yakınınıza gelirse NPC'ler, bu sefer NPC'lere sürekli ıska atmaya başlayabilirsiniz. Yani bunlar biraz daha PvP için silah ya da işte PvE'de kullanacaksanız, yapay zekaya karşı kullanacaksanız ona göre hazırlık yapmanız lazım. Yapay zekayı yavaşlatacak, uzaktan vurabileceğinizden emin olmanız lazım. Ona göre fit yapacaksınız ki bu silahlarda ıska atmayın. Ama ıska atmadığınız durumlarda, yani o sorunu çözdüğünüz durumda Turretler arkadaşlar genel olarak füzelere göre daha çok hasar verir. Tek sorun işte dediğim gibi füzelerde böyle bir derdiniz yok. Doğru füzeyi getirirseniz hasarı çok rahat bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. Şimdi bu açıklama hani olabildiğince basite indirdiğim açıklama arkadaşlar. Daha kolayını yapamadım şu anda. Ancak yine de sizin aklınızda olan bir şey varsa kardeşim ben şu kısmı anlamadım diye mutlaka yorumlarda yazın. Orada ben bahsetmeye çalışırım. Şimdi oyunda burada bahsetmediğim iki tane daha farklı silah var. Birisi arkadaşlar şu. Triglavian kolektiflerin silahı. Şunlara Entropic Disintegrator, böyle bir çok garip ismi var ya. Şunlar işte. Entropic Disintegrator'muş. Bunlar şöyle bir fark var bunların. Bir nevi taretlere benziyorlar. Yani ıskalama ihtimalleri var. Ancak size bir kere kilitlenip hasar vermeye başlarlarsa verdikleri hasar gittikçe artıyor. Ve bir yerden sonra çok hayvani seviyelere geliyor. Yani mesela şu savaş gemisi için bakalım. Savaş gemisinin arkadaşlar silahında Şöyle başlangıç hasarını yazıyor muydu burada? Yazıyor olması lazım ama. Neyse, başlangıç hasarını burada görmedim ama şunu diyor bizim için önemli olan. 27 kilometre menzil içerisinde kalırsanız diyor, vuracağı hasar gittikçe artacak demiştim ya. 7 saniyede bir arkadaşlar şey yapacak. Hasar artmaya başlayacak ve %10, %212'ye kadar artacak. Yani en başta size 100 vurduysa bu hasar işte kaça gelecek? 212'ye gelecek. 500 vurduysa o zaman gelecek size işte 1200 mü? 1200 lira falan gelecek herhalde. Yani devasa hasarlar çıkartabiliyorlar. Ancak sorun şu. Tek gemiye kilitlenmeleri lazım ve o geminin o saldırı menzillerinden çıkmaması lazım. Biraz daha PvP silahı. Aynı gemiye kilitleneceksiniz, onu direkt yok etmeye çalışacaksınız. PvE'de kesinlikle kullanması uygun değil. Çünkü hedef değiştirdikçe o kazandığınız bonus da gidiyor. O yüzden hani genelde PvP'de kullanırsınız bunu. Bir diğer silahsa şu Eden Com'un silahıysa. Eden Com'un silahı ise arkadaşlar sekiyor. Yani şu Large Photon Projector. Siz bunu bir tane düşman atıyorsunuz. Yakındaki hedefleri de sekiyor ve onlara da hasar veriyor. Sorun şu. Sekerken kendi dronlarınız rakibe saldırıyorsa sizin dronlarınıza da vurabiliyorsunuz. Ve tek hedefe karşı savaşıyorsanız ne yazık ki tek hedef üzerinde bir sekme olmuyor. O yüzden verdiğiniz hasar az kalıyor. Yani bunu şöyle kullanmanız lazım. İşte 3-4 düşmana karşı savaşacağınız zaman da işte düşmana çok fazla drone atmayı planlamıyorsanız o tür savaşlarda kullanmanız lazım. Mesela Abyssal Site'larda bunu kullananlar vardı. Ancak hani ben çok fazla kullanamadım çünkü Abyssal Site'larda drone kullanmayı seviyorum. Biraz kullanması zor bir silah ve yeni oyuncular için kesinlikle önermeyeceğim bir silah ama çalışma mantığını bilin. Yani size karşı gelirse atıyorum 3-4 kişiyi bir adama gank atıyorsunuzdur. Aniden herkes hasar almaya başlarsa birbirinizden ayrılmaya çalışın ki bu silah sekerek hani hepinizi beraber öldürmesin. Bu arada lazerlerin üstünde mesela arkadaşlar özel olarak durmadım. Lazerler de yine taret şeklinde çalışıyor. Ancak lazerlerin şöyle bir farkı var. Hibrit taretler dediğimiz işte Gauss Gun, Neutron Blaster, onların sabit verdiği iki tane hasar tipi var. İşte lazerlerin verdiği hasar tipleri farklı. Elektrik hasarıyla termal hasar veriyorlar. Hibrit taretler daha kinetikle termal hasar veriyor. Ve lazer taretler genelde biraz daha orta mesafede savaşmak için. Gauss Gun kullanıyorsanız keskin nişancı gibi uzaktan vurmaya çalışıyorsunuz. Neutron Blaster kullanıyorsanız yakından savaşmaya çalışıyorsunuz. Lazer de orta mesafede savaşmak için. 25 kilometredir, 20 kilometredir o tür mesafelerde. Bunun dışında arkadaşlar dediğim gibi aklınızda kalan bir soru varsa yazmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.